Merhaba arkadaşlar. Dün sormuş olduğum güzel bir geometri sorusunun çözümüyle karşınızdayım. Şimdi bakın, öncelikle yapmamız gereken C köşesinden A D kenarına bir dik çizmek. Şuradaki kalan açımız otuz olacak. otuz altmış doksan üçgeninden dolayı doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir olacak. altmışın karşısı da birin kök üç katı, yani kök üç olacak. Şimdi bundan sonra bakın ben burada iki tane bire bir yakaladım. Yani ikizkenar üçgen oluşturabilirim. Şu kenardan, şu köşeden bu kenara ben bir çizgi çizdiğimde bakın burada bir, şuraya otuz kalacak. Şurası yüz yirmi olduğundan dolayı ikizkenar üçgen. Dolayısıyla buraya da otuz kalacak. E bir, bir, yüz yirmi otuz otuz üçgende bir bir ise o zaman uzun kenarımız kök üç olmak zorunda. E buraya kalan açımız on beş derece. Dolayısıyla iki iç bir dışı vereceği için bakın burasıyla şurasının yani on beş derecenin toplamı otuzu vereceği için buraya da on beş kaldı. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman burası da kök üç oldu. Şimdi dikkat. Ne? Yani işin sürprizi zaten burada. Bakın kök üçe kök üç gelmiş oldu. Yani burada da bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Hem de dik üçgen. O zaman burası ne olacak? kırk beş. E burası da kırk beş oldu. Benden istenen C açısıydı. O zaman kırk beş artı otuz eşittir yetmiş beş derece olarak gelir. Güzel bir soruydu. Gördüm yorumlarda güzel çözen arkadaşlar da var. Doğru cevap veren arkadaşlar da vardı. Tebrik ederim. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.